Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Vatan Bilgisayar'dan beş bin T L bütçeyle toplayabileceğiniz harika bir sistem toplama rehberiyle karşınızdayım arkadaşlar. Bu videoda anlatacağım bilgisayarın fiyatı tam olarak beş bin iki yüz doksan T L ve şu zamana göre gerçekten toplanabilecek harika bir fiyatta oyuncu bilgisayar olduğunu zaten özelliklerini anlatınca siz de anlayacaksınız arkadaşlar. Şimdi anlatmaya başlayalım isterseniz. İlk olarak işlemcimizden başlayalım. İşlemci olarak Intel Core i üç on bin yüz yani onuncu nesil bir i üç işlemci kullanılmış burada arkadaşlar. üç nokta altı gigahertz'lik bir hızı ve altı megabaytlık bir ön belleği bulunuyor. Bununla birlikte on nanometrelik bir üretim sürecinden geçiyor. İşlemcinin hızı maksimum turbo hızı ile dört nokta otuz gigahertz'e kadar çıkabiliyor ve bununla birlikte dört çekirdeği ve sekiz de iş parçacığı sayısı bulunuyor. İşlemcide aynı zamanda entegre bir grafik kartı da bulunuyor ve altmış beş wattlık bir güç tüketimi yapıyor. Kutunun içerisinden soğutucusu falan çıkıyor bu arada ve yirmi dört aylık da garantisi bulunuyor bu işlemcimizin. Yani oyun oynamak için alınabilecek uygun fiyatlı işlemcilerden bir tanesi i üç onuncu nesil. Anakart ise burada Asus E X H dört yüz on M V üç model isimli bir anakart kullanılmış. Intel uyumlu bir anakart tabii ki ve iki bin dokuz yüz otuz üç megahertz'e kadar destekleyebiliyor overclock ile ve U S B üç nokta ikiyi de içerisinde bulunduruyor bu anakartımız. iki adet RAM slotu bulunuyor ve altmış dört gigabayta kadar maksimum RAM takabiliyorsunuz bu anakarta. Dediğim gibi iki bin dokuz yüz otuz üç megahertz'lik maksimum takabileceğiniz RAM hızı ve bununla birlikte iki bin altı yüz altmış altı, iki bin dört yüz ve iki bin yüz otuz üç megahertz'te desteklenen RAM'ler arasında bulunduruyor bu anakart. üç adet SATA altı gigabaytlık, bir adet de P C I Express üç sıfır çarpı on altıdan, bir adet de P C I Express çarpı birden ve bununla birlikte iki adet de U S B üç nokta iki, dört adet de U S B iki nokta sıfırı bulunduruyor arkadaşlar. Ve bir adet de H D M I girişi var. Ethernet'i on, yüz ve bin megabit S destekleyebiliyor ve aynı zamanda dahili ses kartı da Realtek A L C sekiz yüz seksen yedi yedi nokta bir dahili ses kartı kullanılmış bu anakart. Anakartın boyutları ise yirmi bir nokta üç santime on sekiz nokta üç santim ve otuz altı aylık bir garantisi bulunuyor. Zaten genel olarak bütün Asus markalı cihazlarda otuz altı aylık bir garantisi bulunuyor. Sistemimizin en güçlüsü olan ekran kartına geldiğimiz zaman burada yine Asus GeForce T U F G T X bin altı yüz elli Super model bir ekran kartı kullanılmış. Bu süperi ben kendim söylemiyorum. Gerçekten model süper, yani bin altı yüz elli süper modelli. Peki normal bin altı yüz elli ile ne fark arasında derseniz daha yüksek hızlarda, daha yüksek grafiklerde oyunları oynayabiliyorsunuz ve bu da sizin daha yüksek F P S almanızı sağlıyor tabii ki de. dört gigabaytlık bir hafızası bulunuyor ve G D D R altı bellek tipine sahip. Bununla birlikte yüz yirmi sekiz biti ve DirectX on iki sürümünü destekliyor tabii ki de. Çekirdek hızına baktığımız zaman bin beş yüz otuz megahertz ve maksimum olarak ise bin sekiz yüz megahertz'e çıktığını görebiliyoruz. Bellek hızı ise on iki bin iki megahertz ve sekiz K maksimum çözünürlüğünü sunabiliyor bu ekran kartı. Ve H D M I DisplayPort D V I'den da birer tane destekliyor. iki adet de soğutma fanı bulunuyor üzer-, üzerinde ve seksen beş wattlık bir güç tüketimi var. Bununla birlikte OpenGL dört nokta altıyı destekliyor ve P C I Express üç sıfır V G A slotunu bulunduruyor içerisinde. Boyutlarına baktığımız zaman yirmi nokta altı santime on iki nokta dört santim ve dört nokta altı santim olarak burada belirtilmiş arkadaşlar.
otuz altı aylık da bir garantisi bulunuyor yine aynı şekilde. Sistemde RAM olarak ise Corsair'in sekiz gigabaytlık Vengeance model isimli bir RAM'i kullanılmış. Bu RAM D D R dört bellek tipine sahip tabii ki ve iki bin altı yüz altmış altı megahertzlik bir hızı bulunduruyor ve C L on altı gecikme değerine sahip bu RAM'imiz arkadaşlar. Burada sekiz gigabaytlık ama sistemde bundan iki tane kullanılmış, yani on altı gigabayt toplamda sistemde RAM bulunuyor arkadaşlar. O konuda sıkıntınız olmasın. on altı gigabayt RAM var tabii ki de bilgisayarda ve bu RAM'lerimizin de yirmi dört aylık garantisi bulunuyormuş. Sistemin depolama alanına geldiğimiz zaman burada S S D kullanılmış ve Crucial'ın dört yüz seksen gigabaytlık B X beş yüz serisi olan S S D'si kullanılmış. Bu S S D beş yüz kırk megabaytlık okuma ve beş yüz megabaytlık da yazmayı özelliğini bulunduruyor. iki buçuk inçlik bir S S D tipine sahip ve yirmi dört aylık da garantisi bulunuyor bu S S D'nin. Fiyatına göre gayet hakkını veren bir S S D olduğunu rahatça söyleyebilirim arkadaşlar. Benim şu anda kullandığım bilgisayarda da aynı S S D var. Kasaya baktığımız zaman kasa normal kasalardan birazcık daha değişik tasarıma sahip. Özellikle ön tarafı bir kısmı şöyle delikli, hava alması için, fanların hava alması için delikli bir yapıya sahip. Yani kasanın yarısı. Diğer yarısı da böyle metalden veya plastik, tam malzeme kalitesini bilmiyorum. Böyle bir üçgen tasarımda bir şey kullanmışlar. Üzerinde de Zalman markası yazıyor. Zaten kasanın markası Zalman S dört Plus arkadaşlar. Toplam üç adet fanı bulunuyor. yüz yirmi milimetre boyutu fanların ve R G B fanlar aynı zamanda. Kasada üç tane fan bulunuyor ama toplam sekiz tane fan yuvası var. Yani siz harici olarak beş adet daha bu kasaya fan takabiliyorsunuz. Kasa sadece kasa, yani boş kasa, içerisinde güç kaynağı bile yok. Güç kaynağını da birazdan anlatacağım. Kasanın içerisine iki tane üç buçuk inçlik S S D ve bir adet de iki buçuk inçlik S S D girebiliyor. Kasada iki adet üç buçuk inçlik yuva ve bir adet de iki buçuk inçlik yuva bulunuyor. Ve üç adet de U S B girişi bulunuyor arkadaşlar. Ses ve mikrofon çıkışı kasada yine bulunuyor. Kasanın boyutlarına baktığımız zaman dört yüz milimetreye iki yüz altı milimetre ve dört yüz elli sekiz milimetre olduğu gözüküyor burada ve yirmi dört aylık bir garantisi bulunuyor kasamızın. Sistemimize güç verecek güç kaynağına baktığımız zaman burada Zigmatek'in X-Power serisi beş yüz wattlık seksen plus bronz özellikli bir güç kaynağını görüyoruz burada arkadaşlar. Yani beş yüz wattlık bu sistemin bu gücüne göre yeter ama eğer upgrade yani yükseltme yapmanız gerek, gerekirse ileride mesela ekran kartını, işlemciyi falan arttıracağınız zaman bu güç kaynağı size yetersiz gelebilir. Doğal olarak bu güç kaynağını da değiştirmeniz, daha yüksek bir güç kaynağı almanız gerekir. Ama şu anda bu sisteme göre bu güç kaynağı yeterli arkadaşlar. Güç kaynağımızın fanı standart yüz yirmi milimetrelik bir fanı ve beş yüz wattlık da bir güç değeri bulunuyor zaten dediğim gibi yirmi dört aylık da garantisi bulunuyor bu power'ımızın. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Sizlere bu sefer tane tane hızlı konuşmadan anlattım. Bazı arkadaşlar yorumlarda yazmışlar. Kardeşim sen ne kadar hızlı konuşuyorsun, git de rap yap bu sesle falan filan. Ben de o yüzden sizlere sakin tane tane anlattım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bu bilgisayarı ben oyun için olarak tanıttım ama tabii ki bunda video montaj yani edit işlerinizi de yapabilirsiniz. Çok ağır kaçmadıkça edit falan da video falan da çekebilirsiniz bu bilgisayarda. Sadece oyun için dediğime bakmayın yani zaten. Bu şekilde de videonun sonuna geldik. Bana destek olmak için lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Şimdilik farklı videolarda görüşünceye dek hoşça kalın.